Ha? Tek kişilik dev kadro da burada. Aferin kız Hanife. İçeri giriş zamanlamamı öyle güzel ayarladın ki organizasyon yeteneğine bayıldım. Bir dakikada bütün Şadoğullarını çökerttin. <laughs> Otursana.
Çökerttik çökertmesine de. Niye pat diye yaptık şimdi bunu? Bir şey mi oldu?
Ya Şadoğullarına gerçekten damat gideceğimi hayal etmiyordun herhalde Hanife.
Ee, şimdi ne yapacaksın?
Ben, <laughs> ben de burada yaşadığı büyük şokla kahrolan saf ve temiz nişanlı rolüme hazırlanacağım. Sevgili Cihan babacığımla Handan anneciğim geldiğinde de hayal kırıklığına uğramış Yunan heykeli rolünü teklemeden oynamam lazım malum. Bana bak. Sen de bu arada sana karşı sarsılan ablanın güvenini yeniden kazanmaya bak. Tamam mı? Biraz daha kafasını karıştıralım bakalım. Hadi.
Tamam.
<laughs>
Tamam oğlum tamam. Kahretme artık kendini ya tamam.
Ben utancımdan sen yüzüne bakamıyorum abi. Sen o mektup yüzünden nasıl kalsın? Ölecektin ya.
He, ölecektik.
Ya abi tamam Allah aşkına ya.
Tamam ben de kızgınım yarene. Ama olmuşla ölmüşün önüne geçilmiyor işte. Artık önümüze bakacağız. Sen de babası olarak doğruyu yanlışı tek tek öğreteceksin yarene.
Bu saatten sonra mı abi?
He, bu saatten sonra.
Kim arıyor?
Muhtar arıyor.
Bir aç aç aç.
Buyur muhtar, var mı bir haber, buldun mu bir şey? Ha, neresi? Mardin mi orası? Ha bildim bildim tamam. Tamam anladım. Ya çok sağ olasın muhtar, çok. Tabii iletirim selamını şükranını, sağ olasın. Sağ olasın muhtar, sağ olasın.
Bulmuş değil.
Olmuş.
Haydi gidelim o zaman.
Oğlum sen kal istersen karınla kızınla.
Ya abi haydi Allah aşkına ya. Ne bulacaksak bulalım da kurtulalım şu Azize karısından haydi. Haydi.
Ah evladım sen de şaşırdın kaldın değil mi? E işte her ailede olan şeyler.
Açıkçası söylemek gerekirse pek de öyle sayılmaz.
Ben biraz korktum. Ya insan amcasının hayatı mevzu bahisken nasıl böyle bir şey yapar? He? Onun hayatını kurtaracak kadar. Hatta bütün aile için tehlikeyi ortadan kaldıracak bir mektubu nasıl saklar? Yaren bu kadar kötü mü ya?
Değil. Değil oğlum, tabii ki değil. Çocukluk yapmış işte. Hem bak orada bir yanlış anlaşılma var. Yaren geri verecekmiş amcasına mektubu. Oğlum. Oğlum. Yıkmak her zaman kolaydır. Ama yapmak zordur. Sen sen ol. Kolayı seçip de ne kendini ne de bizi üz.
Ben onunla bir gelecek hayal etmiştim. Sevmiştim onu. Bunu söylemek çok zor ama galiba ben yapamayacağım ya.
Dur oğlum. Dur. Bak bir kız annesi olarak benim için de bunu söylemek çok zor. Ama söyleyeceğim. Yapma. Dursun o yüzüğün parmağında. Bak dinle beni. Tamam. Yaren'in cahillikleri, hırçınlıkları var. Sen de tanıdın biliyorsun. Ama zamanla geçer, düzelir. Atlatır o çocuklukları. Madem anne diyorsun bana, anne lafı dinle oğlum. Bu kadar acele karar verme.
Benim biraz düşünmeye ihtiyacım var. Şimdi müsaadenizle.
Tamam düşün oğlum. Ama benim dediklerimi de unutma, tamam mı? Bak bazen hiçbir şey göründüğü gibi değildir, değil mi? Aslında her şey tam da göründüğü gibi. Ama maalesef sen de bizim son şansımızsın. Hay Allah'ım yarabbim.
Handan Hanım, sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sizin için yapabileceğim... Kızım, senin bizim için yapabileceğin tek şey aldığın o Şadoğlu soyadını bırakıp bu konaktan gitmekti. Onu da beceremedin. Yaşadığımız bütün bu uğursuzluklar senin yüzünden.
Sözlerinize dikkat edin Handan Hanım. Böyle olmasını ben istemedim.
Kaç yıllık kocamla senin yüzünden benim aram bozuldu. Anlıyor musun?
Handan Hanım, git dediniz, gittim. Azat'ı ardımda bırakıp gittim.
Gittin de ne oldu?
Gittin Azat'ın merhametine sığındın. Aynı gecede döndün geldin. Senin yüzünden benim evladım da bana yüz çevirdi. Ben niye yaşıyorum bunları ya? Niye yaşıyorum? Seni babaannenin şerrinden evladımı korumak için. Ama bundan ötesi yok. Daha fazlasına müsaade etmeyeceğim. Ben seni bu konakta yaşatmayacağım Elif.
Buna siz karar veremezsiniz Handan'ın. Buna sadece Azat'la ben karar veririm.
Ha, bir de edepsizliği elime alır, seni tehdit ederim diyorsun öyle mi Elif?
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ama siz böyle davranmaya devam ederseniz sizin kaybedecek çok şeyiniz var.
Tavrını görürsün sen. Ben sana bu konağı dar etmez miyim? Babaannenle yaşadığın o hayatı mumla aratmaz mıyım sana?
Ne var Hanife?
Abla, kısa keseceğim. Ev birbirine girmiş durumda.
Ne oldu gene?
Hazar'ın Miran'a verdiği mektubu kim vermiş bil bakalım.
Uzatma Hanife, kimmiş?
Kim olacak? Yaren.
Bak sen sarıçıya. Nereden bulmuş o mektubu? Biri mi vermiş?
Ben ne bileyim abla, o kadarını demedi.
İyi sen öğren, beni de haberdar edersin.
Tamam abla, tamam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.